Ee, Elma Labrador Çimen aslında bir yaşam hikayesi. elli yıllık bir yaşam hikayesi. Sahnedeki iki karakterin kendi hayatlarını anlatma hikayesi. Ee, hepimizin hayatında olduğu gibi onlar da hayatları içerisinde bazı zorluklarla karşılaşıyorlar. Fakat bizim için burada en değerli olan şey, oyunun da bence en güzel tarafı. Ben oyunu ilk okuduğumda ilk etkilendiğim şey de buydu. Nergis'e verdiğimde de, Onur'a da, yönetmenimiz Onur Ünsal'a verdiğimde de aynısıydı.
Hı hı.
Ee, aslında hayatın güzel tarafını, yani e, estetik tarafını, e, sevgiyi, aşkı yaşayabilmiş bir çiftin e, pek çok zorluğu aslında beraber aşabileceğini, bütün bu zorluklardan çok daha değerli olduğunu e, gözler önüne seren ve biraz dokunaklı, biraz duygusal, biraz komik, hatta çok çok komik yer yer e, seyirciyle beraber bizim de güldüğümüz yerlerin olduğu ama sonuna doğru beraber hüzünlendiğimiz çok keyifli bir tiyatro oyunu.
Yani hayatlarımız ne kadar da çok anılarımıza bağlı diye bir cümle var. Yani buna benzer bir cümle. Aslında bizim oyunumuzu anlatan o. Yani anılarımızla var oluyoruz ve o anıların bizde yaşattığı şey ve hatırlayabildiklerimizle, değil mi?
Aynen öyle. Müziğin.
Anılarımız, hatırlayabildiklerimiz sanki böyle bir Alzheimer hikayesi de var gibi içinde geldi bana. Doğru mu?
Evet, vallahi çok... <laughs>
Vallahi mi ya?
<laughs> Bravo gerçekten.
Evet, yani aslında bir Alzheimer hikayesi var ama bizim hikayemizin temeline Alzheimer, yani hastalık oturmuyor. E, o sadece onların yaşamlarında belli bir kısmında e, yaşadıkları, tabii ki onunla birlikte yaşadıkları bir şey ama evet, yani Alzheimer da var.
Ve yanında da aslında bu hastalığı, bu kanıtlanmış da bir, tıbbi olarak kanıtlanmış da bir gerçek, müziğin etkisi hastalığın üzerindeki.
Evet.
Yani aslında anılarımızı tekrar o müzikle geri getirebilme, yani hatırlayamadığımız şeylere geri dönebilme, yani aslında varoluşumuzu e, bu hastalık yüzünden eğer kaybediyorsak bile e, müzik sayesinde geri getirebilmek gibi bir çok e, önemli bir noktası var. E, o anlamda da müziğin de aslında üç başrolü var diyoruz biz bu oyunun.
Çok iyi.
E, kadın, erkek ve müzik var. E, dolayısıyla da bol bol müzikle de harmanlanmış müthiş bir metin aslında.
Efendim ben ya da biz bu oyuna neden gelmeliyiz? Bu oyunu neden izlemeliyiz?
Hmm.
Çok değişik yorumlar aldık. Her izleyen e, çıktıktan sonra sevgilisini, eşini, e, en yakın arkadaşını bir kez bir aradım dedi. Bir sesini duymak istedim dedi. Hatta tekrar bir buluşup sarılmak istedim dedi. Bu bence e, bizim ulaşmak istediğimiz şey. Yani insanlara belki de bugünlerde birazcık da unuttuğumuz değerlerimizi daha fazla hatırlatan bir metin olabilir.
Evet.